Merhaba arkadaşlar, bugün video çekeceğiz. Şimdilik videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün patlayan şeker iki, iki videosunu çekiyoruz. Şimdi açalım hemen arkadaşlar. Şuradan açalım. Şuraya koyayım şuna. Makası batıracağım. Batırdım şöyle. Tamam. Like'ını atmayı unutma. Tamam arkadaşlar. Like'ını atmayı unutma bak. Burada ne varmış? Burada çilekli var. Burada karışık var herhalde. Burada portakallı mı limonlu mu? Portakallı var. Bu ne lan? Bunu anlamadım. Burada limonlu. Burada da bir kap var. Ben ee, çilekli yemek istiyorum. Açtım. Bu arada abone, abone olmayı da unutmayın. Heh. Açtım. Şimdi gene döküyorum. <laughs> Bu patlıyor arkadaşlar. <laughs> Tadı güzel arkadaşlar. Hmm. Şuradan da bir alalım.
Evet tamam. Ee, şimdi atalım. Şurada kaldı. Hı. Tamam. Tamam arkadaşlar bitti. Ee, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.